Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Levent Turan, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evlerinde gizli oda bulan insanların videolarını izleyeceğiz ve bunlara tepki vereceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da mutlaka takip edin. Hadi o zaman hemen kulaklığımı takıyorum ve videolarımızı izlemeye başlıyoruz. Evet, hemen başladık. Evet, böyle bir kanaldan izliyoruz. Webtekno'nun introsuna benziyor. Evet. Böyle çok güzel bir... Evet, o bak o orada bir şey var kesin. Bak buradan değişik yerlere açılan. Oha! Merdiven açılıyor oradan. Böyle Amerika'daki evlerde böyle şeyler çok oluyor. Adam oraya köpeğin çıkacağı bir şey yapmış. Bak köpek oradan çıkacak şimdi değil mi? Mükemmel, çok iyi. Ama hırsızlar oradan girebilir yani. Bence o kadar da kolay yapmamalıydın. Evet. Gene TikTok'tan bir video. Hop. O kasa bak, bunu hiçbir hırsız bulamaz yani. Buradan hiç fark edemez yani. Evet, ablamız öyle bir giyim dolabı yaptırmış ki açıldıkça açılıyor böyle. Matr- neydi? Matruşka mıydı? Neydi? Açıldıkça açılıyor. Evet, burada buzdolabı var ama kesin buzdolabı değil o. Bir tünel. Nereye açılıyor oğlum? O beyaz bir ışığa açılıyor yani. Ahirete mi açılıyor? Nereye açılıyor? Sesi de bir ayarlayamadık ya. Evet, musluk var. Oradan kahve mi akacak? Oha! Abi, evimde olmasını istediğim şey cidden. Hani nasıl yapıyorsunuz bunu bilmiyorum ama şu an bir özendim. Şu an bir böyle bir istedim be. Valla. Evet, burada da bakın nasıl yaptığını gösteriyor. Galiba mimar. Hop. Oha. Abi iç içe geçiriyor her şeyi ve alandan büyük ölçüde tasarruf ediyor. Evet, cool diyor. Bakalım nasılmış yani. Havalı bir oda. Evet, bir dolap var burada. Bu nereye açılıyor acaba? Bence bir giyim dolabı olabilir arkasında. Aa, kitabı çıkarıyor. Ve oradan hop arkada bir böyle depo gibi bir yer ya. Böyle bir odam olsun isterdim. Evet, burada da merdivenin altında bir köpek kulübesi yapıyor galiba. Çok tatlış, çok güzel ya. Cidden köpeğim olsa ve evim böyle bir evim olsa böyle bir şey yapmak isterdim. Ama bilin bakalım ne eksik. Hem köpek hem ev. <laughs> Köpek de çok tatlı ya, baksana. Şuna bak, kıvırcık, marul kafa. Evet, burada ne oluyor? Parkelerin altından galiba bir şey açılacak. Adam kart gösterdi, açılıyor. Ne oluyor oğlum? Hop. Bu kardeş payında vardı. İzleyenler var mı kardeş payında? Orada da böyle bir şey vardı böyle. O çok güzeldi mesela. Bayağı iyi. Güzel. Yani ileride böyle kendi evim olunca böyle bir şey yaptırmak istiyorum. Böyle hani özel, böyle kimsenin giremeyeceği, sadece benim bildiğim.
Evet, burası da gene bir şey, depo olarak kullanılan. Ha, ışıktan kapı açılıyor. Oha, sisteme bak. Masa tenisi falan var. Çok iyi ya. Abi kocaman ev yani. Hani bu evin her türlü şey yaparsın yani içine. Bak gene bir yerlere açıyor. Adam öyle bir ev yapmış ki ev sürekli böyle bir şeyler açılıyor yani. Öyle bir sürü gizli odacık var. Evet, bu ablamız abimiz ne yapacak? Eva galiba kadın. Ee, e. Oha. Bu ne oğlum, böyle helikopter uçak şeyi koymuş. Oha, uçuş simülatörü koymuş lan. Yemin ediyorum gerçekle birebir aynı. Büyük ihtimalle zaten ger- hani gerçeğin direkt böyle simülatörünü yapmışlardır diye düşünüyorum. İnanılmaz ya. Abi çok iyi. Mü- müthiş. E, oradan televizyon açılıyor. Bak bunu yapmak, bak bunu kesinlikle yapmak isterim yani bak. Televizyon izlemeyi çok seven birisi olarak yatarken de böyle mis, çok iyi. E, burada ne oluyor? Ateşler yanıyor. Yani pek ilgimi çekmedi bu, ne diyeyim. Çekmece nereye açılacak acaba? Tuvalet kağıtları var. Orada bir buton var. Onu çevirdi. E, ne çıkacak oradan? Televizyon. Oha. Arkada yine böyle bir depo. Yani bu şekilde saklıyorlar. Çok mantıklı. Bayağı mantıklı. Evet, burada ne var? Dokunuyor. Ya her şey de böyle dokunuyor, çeviriyor, öyle oluyor yani. Bak vurdu böyle. Bu abimiz direkt evi yani tamamen şey yapmış. Evin üstü açılıyor falan. E, burada ne oluyor? Oha, masa niyetine mi kullanacak? Aa, çok iyi. Vallahi çok yararlı bir icat. İnanılmaz. Tabure de yaptı. Mis mis, çok iyi. Cidden daha önce böyle bir icat görmedim. Yani siz de tasarlayın arkadaşlar böyle şeyler. Boş durmayın, yapın bir şeyler. Bak böyle de kocaman bir böyle sedir tarzı bir şey oldu böyle. Üstüne oturun, ailecek gelin üstüne. İnanılmaz, bayağı iyi. Daha ne yapacaksın abla acaba? Daha ne yapacaksın? E eski halini mi alıyor? Ne yapıyor? Evet yani bilmiyorum. <laughs> Ne diyeyim daha fazla. Abla da her şeyine oturuyor. Abla tamam, o artık anladık. Ne olduğunu anladık yani, tamam. Daha fazla ne açılabilir ya? Daha fazla ne olabilir diye merak ediyorum. Şimdi normal gene eski haline döndü. Evet, burada ne oluyor? Kapıyı açtı ve dışarı çıkıyor. Acaba o kar hava garaja mı gidecek? Vay be. Ulan şöyle evimde bir garaj olsun isterdim böyle. Oha. Adam garajına restoran yapmış. Kaçak kat değil bu. Kaçak direkt restoran çıkmış. Böyle bir şey olamaz ya.
Arabaya baksana. Çok iyi. Cidden çok iyi. Yani garajımıza restoran da açabiliriz ama bilin bakalım ne eksik? Tabii ki de garaj. Evin içine bir oyun parkı yapmış. Abi siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yaşıyorsunuz ya? Bak bunu çok isterdim mesela. Böyle küçük bir odam varsa altına bu tarz bir şey, üstüne yatak bayağı iyi olabilirdi. Evet, bu nereye çıkıyor? Kapıyı açtı gene. O ne lan öyle, tırmanacaksın mı oradan? Oha! <laughs> Adam oradan aşağı iniyor. Oha, vallahi şu an çok şaşırdım. Harbi çok şaşırdım. E burada ne var? Bundaki olayı anlamadım. Bir olay yok yani zaten. Bilmiyorum, anlamadım. Ben mi anlamadım yoksa bir olay mı yoktu bilemiyorum. Bu ne abi? Bu da mı köpek parkı acaba? Yani küçücük hani ne olabilir yani? Evet, bu da bir köpek evi galiba. Aşırı küçük veya çocuk bebek evi de olabilir, bilmiyorum. Evet, giyim dolabı. Oha. Adam arkaya ev yapmış yani, böyle bir şey olamaz. Evet, küvet. Bu da tabii bir yere açılacak bir şey olacak. Evet, içine kirlileri atıyorsun. Oha! Kirlileri atıyorsun ve aşağı çamaşır makinesinin olduğu yere düşüyor. Baya mantıklı. Çok iyi. Cidden çok iyi. Burada da gene bir tasarlanma. Bakın. Bunları izleyin. Evinizi böyle tasarlayın işte bak. Tam bir çocuk evi böyle. Mükemmel, müthiş, çok iyi. Şu an çok hoşuma gitti. İleride çocuğum olursa böyle ev yapacağım. E, ne oluyor oğlum şu an? Dayı ne yaptın? Adam tek odaya kocaman bir ev sığdırdı abi. Müthiş, cidden müthiş. Yani böyle şu an çok böyle kırk metrekare, elli metrekare evler var. İşte orada böyle bir şey yapabilirsiniz. Aşırı mantıklı, aşırı iyi. Ama çok böyle sıkıştı bir şey her şeyi ya. Burada ne oluyor? Ahirete yolculuk yapıyor galiba abla. <laughs> Abla nereye gitti? Harbi. <laughs> Nereye gitti acaba? Cidden çok merak ediyorum. Evet. Michael nereye gidiyorsun? Evet, Michael'ın spor salonu arkadaşlar galiba burası. Oha. Michael koleksiyoncu çıktı. Michael koleksiyoncu çıktı. Neyse arkadaşlar, videolarımız bu şekildeydi. Bugün evlerinde gizli oda bulan insanları izledik ve tepki verdik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da mutlaka takip ederseniz çok mutlu olurum. Ve şu an ekranda çıkan videoları tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Yarın on dokuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.